Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sevde ile beraberiz. Sevde, bize biraz kendini tanıtabilir misin?
Evet, merhaba öncelikle. Ben Sevde, fizyoterapi rehabilitasyon öğrencisiyim. Bu sene 3. sınıfa geçtim. Bugün de Rümeysa ile aslında bölüm hakkında genel bir konuşacağız.
Birkaç tane soru hazırladım senin için.
Tamamdır.
İlk ile başlıyorum. FTR ile fizyoterapi iki farklı bölüm ve bunları karıştırabiliyoruz.
Evet.
Biraz bize farklarından bahsedebilir misin?
Yani genel olarak bu karışıklık evet var. Fizyoterapi 2 yıllık bir bölüm, ön lisans bölümümüz oluyor. FTR dediğimiz açılımı fizyoterapi rehabilitasyon dediğimiz gibi o da 4 yıllık bir lisans bölümü oluyor. Temelde aslında bir ünvan farkı var. Yani 2 yıllıklar mezun olduğunda fizik tedavi teknikeri oluyorlar. Biz mezun olduğumuzda fizyoterapist oluyoruz. Yine tabii ki isteğe bağlı 4 yılda tamamlama şansı var ama genel olarak fark bu. Ve bizim aslında mesleki olarak baktığımızda da sorumluluk bizim tarafımızda diyebiliriz aslında. Yani fizyoterapistler yapılan müdahalelerdeki sorumluluğu direkt üzerine alır. Hatta derste direkt konuştuğumuz hocalarımız şöyle ifade ediyorlar. Kapıdan girdikten sonra hastanın sorumluluğu direkt sizde. O yüzden yani en büyük farkı bu diyebilirim aslında.
Peki, toplumda genel bir algı var ve daha çok kolay bir bölüm gibi aslında tanımlanıyor.
Evet, evet.
Bölümün gerçekleri hakkında <laughs> biraz konuşabilir miyiz?
<laughs> Evet. Ya öncelikle şunu söyleyeyim, gerçekten kolay değil. Yani bunu dürüstlükle söylememiz lazım. Özellikle burada yani Acıbadem Üniversitesi'nde kolay bir bölüm değiliz gerçekten. Çünkü insana dokunuyoruz ve işimiz aslında insanların tedavisi üzerine olduğu için çok kolay olmaması benim açımdan iyi bir şey. Bölüm açısından da iyi bir şey olduğunu düşünüyorum zaten. Genellikle bu algı bence şundan kaynaklı, çok bölümü bilmiyoruz belki. Yani fizyoterapi denildiği zaman sanki sadece yaşlılarla çalışıyormuşuz gibi ve hani sadece belli başlı şeyleri yapıyormuşuz gibi. Burada bir de Türkiye'de daha çok doktorlarla birlikte çalıştığımız için hani o noktada biraz ayrımı insanlar yapamıyor olabilirler. Ama şunu söyleyeyim, bilmeyen için çok detaylı şeyler öğreniyoruz. Yani o yüzden kolay bir bölüm olmayacak. Buraya gelmek isteyenler için ya da bu bölümü okumak isteyenler için bunu da söylememiz lazım. Bunun dışında ders yoğunluğundan mesela bahsedebilirim burada. Biz birinci sınıfta bir tık daha rahatız diyebilirim. Yani böyle ana derslerimiz var. Anatomi, fizyoloji ya da fizik gibi temel derslerimiz var. Ama 2'den itibaren artık o uygulama yoğunluğumuz başlıyor. Zaten FTR uygulama temelli bir bölüm. Çok yoğun uygulamalarımız oluyor ve 2'den itibaren buna başlıyoruz artık. Bu da haftanın çok büyük zamanını okulda geçiriyor olduğumuz anlamına geliyor ve ders saatlerimizin de çok fazla olması. Daha uygulama dersi olduğu için hani 2 saatten ziyade daha uzun saatlerimiz var ki hani o uygulama sürecini daha iyi geçirebilelim.
O yüzden aslında yoğun bir ders programı ve yoğun bir müfredatımız da var açıkçası. Hani göründüğü kadar kolay değil diyebilirim.
Kolay değil.
Ama dediğim gibi yani bu benim açımdan bir avantajdır her zaman için. Yani insanlara bilmeden ya da zorlanmadan, o disiplini yaşamadan nasıl doğru tedavi verebiliriz zaten diye düşünüyorum.
Kesinlikle katılıyorum. Peki, neden Acıbadem Üniversitesi'nde okumak istedin?
Evet.
Artıları ve eksileri neler?
Ya şöyle, ben açıkçası fizyoterapi rehabilitasyona karar verdikten sonra Acıbadem Üniversitesi'ni direkt düşündüm. Yani başka bir üniversiteyi hiç düşünmedim. Yani bunu dürüstlükle söyleyebilirim. Benim düşüncem şuydu. Bir fark yaratmam gerekiyor. Yani biliyoruz, evet çok fazla üniversitede bu bölüm var ama bizim öne çıkmamız gerekiyor ve bunu Acıbadem bana sağlayabilir diye düşündüm açıkçası. Artıları eksilerinden eksi yönü görece oluyor ama dediğim gibi hani eksi yön dışarıdan biraz bölümün zor olması olabiliyor. Hani disiplinli olması biraz insanları hani korkutabiliyor.
Evet, devamsızlığımız vesaire.
Evet, yani çok devam zorunluluğumuz mesela bütün derslerde var. Hani bunlar biraz insanlara korkutucu gelebiliyor, olumsuz gelebiliyor daha doğrusu. Ama dediğim gibi görece şeyler. Olumlu yönleri kendi açımdan yine konuşmak gerekirse, yani en önemli noktalardan biri, yine söylüyorum, uygulama. Yani FTR'nin temeli uygulamadır. Ve bizim burada uygulamayı direkt laboratuvarlarımızda alıyor olmamız, bu uygulamalarda hani kimsenin hiçbir şekilde fire vermeden o uygulamaları deneyebiliyor olması. Yani bizim çok böyle yüksek nüfuslarımız yok sınıfta. Dolayısıyla her uygulamayı yapabiliyoruz. Hem fizyoterapist olarak uyguluyoruz, hem hasta olarak yine onu deneyimliyoruz. Bu çok büyük bir avantaj. Az kişiyle bu uygulamaları herkesin yapabiliyor olması. Benim en önem verdiğim noktalardan biri tabii ki hocalarımız. Yani gerçekten çok yetkin hocalarla beraberiz burada. O da bizim için çok büyük bir şans.
Evet.
Ben öğrenmeyi çok seven bir insanım ve burada hocalarım o kadar yani iyiler ki onlar böyle iyi oldukça benim öğrenme hevesim daha da artıyor diyebilirim. O açıdan da çok önemli bizim için. Yani şimdilik aklıma gelenler bunlar. Bunun dışında ekleyebileceğim tabii ki akreditasyon olabilir bu süreçte. Akreditasyon hani bildiğimiz gibi çok kolay bir süreç olmuyor. Bizim bölümümüz 5 yıl akredite olmuş bir bölüm. Bu da ayrıca çok önemli bir nokta. Hani evet, yani belli bir sürede değil, 5 yıllık bir süreyle akredite olması önemli.
Peki bunun anlamı ne?
Akreditasyon anlamı aslında şu, yurt dışına denk bir eğitim aldığınızı belgeliyor aslında akreditasyon. Ve bunun ciddi şartları var. Yani bir bölümün akredite olmasının 5 yıl diye vurgulama sebebim de bu aslında. Yani uzun süre akredite olmanın daha ciddi şartları var.
Bizim mesela derslerimizle ilgili anketlerimiz olur dönem sonlarında. Bu anketleri hocalarımız belli toplantılarda bir araya gelip kelimesi kelimesine, yani 3 kişi bile o formu doldurmuş olsa bunu değerlendiriyorlar ve ona göre dersin içeriğinde değişiklikler yapabiliyorlar. Bu mesela akreditasyon temelli bir şey. Bunlar çok önemli. Hem derslerimiz değerlendiriliyor, hem sınavlarımız değerlendiriliyor, hem de akademik kadromuz değerlendiriliyor aslında. Akreditasyon bunu da içeriyor. Bütün akademik kadroyu takip ediyor akreditasyon programı. Bu anlamda çok önemli. Ve şunu ekleyebilirim akademik kadro demişken, bizim bütün akademik kadromuz fizyoterapi temelli, fizyoterapist temelli hocalarımız var. Bu da bizim için bir avantaj. Ekstra klinik bilimler gibi derslerimiz oluyor. Buna Acıbadem bünyesindeki doktorlarımız geliyorlar, eşlik ediyorlar bize ama ana derslerimizi direkt bir fizyoterapistten alıyor olmak da bizim için ekstra bir alan. Ve hocalarımız zaten kendi alanlarında sahada da tecrübeli oldukları için bize geldiklerinde o vakalarından bahsedebiliyorlar, tecrübelerinden bahsedebiliyorlar. Bu bizim için çok büyük bir avantaj. Onu çok net hissediyoruz açıkçası.
Peki bu konuda dediniz ki birebir eğitim alıyoruz.
Evet.
Sınıflarınız kaç kişilik?
Sınıflarımız her sene kontenjana göre değişiyor. Bizim yaklaşık 40 kişi civarıydı atıyorum. Gönül rahatlığıyla bilsinler ki hani burada herkesin o uygulamayı yapacağı şekilde biz bir nüfusa sahip olacağız. Yani o kontenjan her şekilde bize yetecek formatta olacak yani onu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani yaşadığım için çok daha netim aslında.
Peki. Çoğunluğun aklına takılan bir soru var. Stajlar kaçıncı sınıfta başlıyor ve stajları siz mi ayarlıyorsunuz?
Evet. Staj programları şöyle, bazen biz dışarıda staj bulmakta zorlanabiliyoruz yani fizyoterapistler olarak. O yüzden bizim okul aslında bir artı bu noktada. Stajları okulumuz kendisi ayarlıyor. İkinci sınıfın yazından itibaren stajlarımız başlıyor. Zorunlu yaz stajımız var. Bunu dediğim gibi okul ayarlıyor. Bir Acıbadem Hastanesi'nde yapıyoruz. Daha sonrasında dördüncü sınıfta zorunlu yine klinik stajlarımız oluyor. Dörtte artık hani full stajdayız diyebiliriz neredeyse. Haftada 4 gün stajdayız. Bir gün buraya geliyoruz ve derslerimizi alıyoruz. Onun dışında zorunlu stajımız var. Orada da Acıbadem hastanelerini sırayla dolaşıyoruz. Bunun şansı da şu oluyor. Her türden hastayı görebiliyoruz. Yani Acıbadem'in bir şubesi atıyorum nöroloji hastalarını daha çok alıyor. Bir kısmı ortopedide daha ünlenmiş bir hastane ama siz stajda her yeri zaten gezmiş oluyorsunuz. O yüzden tecrübe açısından da çok iyi oluyor bizim için.
Diğer sorumuz, mezun olduktan sonraki iş imkanları nasıl?
Evet. Ya şöyle, mezun olduktan sonra direkt özel ya da devlet hastanelerinde çalışabiliyoruz. Biliyorsunuz hani KPSS gibi sınavlara girmemiz gerekiyor devlet için. Onun dışında özelde çalışabiliriz. Burada şunu eklememiz lazım. Özelde sadece fizik tedavi ünitesine çalışmıyoruz. Örneğin bir alanda uzmanlaşmak istediğiniz bir yoğun bakımda çalışabiliyorsunuz. Bir solunum fizyoterapistliği yapabiliyorsunuz. Ya da kadın doğuma uzmanlaşabilirsiniz, pediatride uzmanlaşabilirsiniz. O yüzden farklı alanlarda varız. Yani genel olarak bilinmeyen bence önünün bu kadar açık olması.
Evet.
Yani gerçekten çok farklı alanlara yönelebiliyorsunuz. Bunun dışında sporcuda profesyonelleşip sporcu alanında kendinizi geliştirebilirsiniz. Takım fizyoterapistliği yapabilirsiniz. Bu alan ilginizi çekiyorsa. Bunun dışında kendiniz mesela şu an yeni güncelde dahi yani bir hayvan rehabilitasyonunda bile bir şu anda dönüş var. Yani yeni günceli takip ettiğimizde aslında birçok farklı alanda görüyoruz.
Sürekli önü açılıyor diyebiliriz aslında.
Aynen öyle.
Peki, bu noktada fizyoterapi ile ilgili sorularımız bu kadardı.
Evet. Hı hı.
Aynı zamanda sen psikolojiyle çap yapıyorsun.
Evet, ben yapıyorum.
Buna nasıl karar verdin?
Ya bu aslında şöyle, yani psikolojiye benim kişisel olarak bir ilgim vardı. Okumak, takip etmek sevdiğim bir alan ama birinci sınıfta bizim psikoloji dersimiz vardı.
Hı hı.
Psikolojiye giriş dersi aldık biz. Hatta belki hani onu da ekleyebiliriz. Biraz unuttum onu söylemeyi. Bölüm dışı dersler alıyoruz. Psikoloji ve bilgisayar gibi. Bunlar da örneğin bize fark yaratacak şeyler oluyor gerçekten. Bu noktada tekrar bağlayabilirim. Psikolojiye giriş dersimiz vardı. O dersten çıktıktan sonra hani ciddi bir mutlulukla çıkıyordum gerçekten. Çok zevk alıyordum. Sonrasında dedim ki benim buna gerçekten ilgim var ve bunu istiyorum diye psikolojiye karar verdim. Sonrasında ortalamam, belli şartları sağlamam ve o dönemde gerçekten hocalarımın desteği, yani danışman hocama, yani FTR bölümünden danışman hocam mesela. Hemen kendisiyle görüşmek istedim. Kendisi benimle görüştü. Dedim hani ben böyle bir şey düşünüyorum. Ne düşünüyorsunuz? Destek verir misiniz? Hani diye. Kendisi de tabii ki dedi. Yani yapmak istiyorsan neden olmasın, yapabilirsin tabii ki diye. Bu anlamda ayrı bir kapı açabilir ilerleyen süreçte. Benim aslında daha çok istediğim şey de bu işe başlarken, yani çapa başlarken daha doğrusu FTR ile psikolojiyi ben birleştirebilir miyim? Yani çünkü öğrendikçe görüyorsunuz ki hastalık sadece fiziksel değil. Yani bunun sosyolojik, psikolojik alanlarını da gördüğümüz için diyorum ki yani FTR'deki yaklaşımlarla psikolojiyi bir araya getirip bu sağlık yaklaşımlarında psikolojinin yeri ve önemi tarzında İlerleyip akademik olarak da böyle bir süreç hayalim de var açıkçası. İlerleyen süreç ne gösterir bilemem ama hani beni aslında iten o oldu psikolojiye diyebilirim.
Umarım inşallah.
Hocalarımın da bu anlamda destek vermeleri çok değerliydi tabii ki.
O zaman hocalarımızla çok rahat iletişime geçtiğimizde de değinebiliriz.
Evet, yani gerçekten hani sadece hocam bir randevu talep etmek istiyorum dedim yani ve hocamız bir saat verdi, gidip görüştüm ve sadece dediğim gibi kişisel bir şeydi mesela, onunla ilgili bile gidip görüştüm. Ve o dönemde bu çok önemli oluyor. Çünkü çap yapmak istiyorsunuz ama yani bir denizdesiniz ve boşluktasınız, yani hiçbir şey bilmiyorsunuz.
Kesinlikle.
Hocamın o dönemde bunu yapanlar var, sen de yapabilirsin ve hani belki ileride sana daha farklı kapılar açabilir. Yani bunları söylemesi değerliydi. Ve tabii ki bir ortalamamız var ama bunu ders yükü olarak da yapabilir miyiz? Bu süreçlerle ilgili de bilgi almak önemliydi. Hani böyle bodozlama dalmadım aslında çap içinde.
Evet. Peki FTR okurken hangi bölümlerle çap yapabiliriz?
Evet. Ya şöyle, bu tabii ki seneden seneye belki değişiklik gösteriyor olabilir ama benim senem için konuşuyorsak FTR, sosyoloji, psikoloji, sağlık yönetimi ve moleküler biyoloji, genetikle çap yapabiliyor. Buyurun.
Neden psikoloji dedim? Bunu söyledin zaten.
Evet.
Evet, bahsettin.
Ya şunu söyleyebilirim bu noktada. Hani çap düşünenler varsa eğer bu çok büyük bir şans, evet, ama şunun farkında olmak lazım. Sosyoloji gibi sosyal bilimlerle ilgili bir bölüm okuyup psikolojiyle çap yapmakla FTR okuyup çap yapmak aynı şey değil. Tabii ki ikisi de çok zorlu süreçler, zorlu bir şeye başlıyoruz. Kastettiğim şey şu, FTR uygulamalı bir alan olduğu için ders saatlerimiz ve yükümüz fazla demiştim ya. O yüzden ders çakışmalarımız çok oluyor ve ders seçiminde birazcık zorlanabiliyoruz aslında. Bu noktada hocalarımız yine elinden geldiğince yardımcı oluyorlar sağ olsunlar ama hani bunu bilerek ona girişmek gerekiyor. Yani ben uygulamalı bir bölüm okuyorum ve bu noktada çap yapmak istiyorumu biliyor olmak gerekiyor. Ama şahsen istedikten sonra hani böyle bir şeye cesaret edebiliyorlarsa mutlaka isterim. Çünkü çok zevkli. Yani ben psikolojiyi de sevdiğim için gerçekten çok zevk alarak ilerletiyorum ikisini de.
Peki, her şey için teşekkür ediyorum.
Ay ben teşekkür ederim.
Son olarak bugün olsa yine burayı seçer miydin?
<laughs> Evet, seçerdim. Yani şöyle, bunu dürüstlükle söylüyorum bu arada. Burayı seçerdim çünkü okudukça daha iyi anlıyorsunuz. Yani dediğim gibi ben bir derse girdiğimde bir soru sorduğumda hocamın onu en güncel şekilde cevaplayacağını biliyor olmak benim öğrenme hevesimi daha çok arttırıyor. Çünkü hepsi günceli takip eden hocalar ve buna gerçekten önem veriyorlar. Bizim örneğin bir ders kapsamında sadece makale üzerine, biz mesela makale okumayı öğrenmek üzerine, bu süreçleri takip etmek üzerine bir ders alıyoruz örneğin. Kendileri de çok önem verdikleri için bunu hissediyorsunuz. Uygulama derslerini aldıkça hem öğreniyor olmak hem deniyor olmak, bunun faydasını görüyorsunuz. Ne hissettiğini hastanın anlayabiliyorsunuz.
Bütün o uygulama salonunun size açık olması, bunlar çok büyük avantajlar. Biz sadece sınav için değil, ben çalışmak istediğimde direkt gidip uygulama salonunda çalışabiliyorum. Bu çok büyük bir avantaj benim için. Çünkü her zaman böyle bir alan oluşturamayabiliyoruz evlerimizde. Ya da bir elektroterapi öğreniyoruz mesela ve o aletlere ulaşmak tabii ki hani normal hayatta mümkün değil. Ama burada gelip rahatlıkla çalışabiliyoruz istediğimiz zaman. Sadece bir müsaitlik aramamız ve randevu istememiz yeterli oluyor. Onun dışında burada güzel yanlardan biri evet tabii ki bir çap şansı vermeleri ve bunu şunu da ileteyim. Ben burada burslu olarak okuyorum ve çapta da burslu imkanım devam ediyor. Yani kendi bölümümde burslu olduğum için çapta da bu imkan bana sağlanıyor. Bu da benim için çok büyük bir avantaj. Çünkü belki hani bunu düşünerek buraya gelenler olabilir. Bunun dışında farklı etkinliklere katılabiliyor olmak da bana avantaj sağlıyor. Yani bir sempozyum oluyor, bir kongre oluyor ama bu sadece hani net bir şekilde bu bölümün denmiyor.
Kısıtlı değil, evet.
Yani tabii ki sen istediğin zaman mesela ben hemşirelikle ilgili bir alan ilgimi çektiğimde de gelebiliyorum.
Her şeye katılabiliyoruz.
Ben bir sosyoloji kolokyumu oluyor mesela, onlara da katılıyorum. Bunlar sadece hani ilgimi çektiği için.
Kesinlikle.
Onun dışında kendi kapsamlarında verdikleri eğitimler de bence önemli. Yani bir sunum teknikleri eğitimlerimiz oluyor, örneğin bir Excel eğitimimiz oluyor, iletişim atölyelerimiz. Bunları zaten okul ayarlıyor ve her öğrenciye mail atıyor. Ben gelenlere de söylüyorum bunları da değerlendirmeleri gerekir diye. Çünkü bu da bir şans. Yani genel olarak hiç pişman olmadım diyebilirim ve yine olsa yine seçerdim. Başka bir yeri de hiç düşünmedim dediğim gibi, yani dürüstçe <laughs> söyleyebilirim.
O zaman cevapların için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek.
Güzel sohbetin için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Daha detaylı bilgi almak isterseniz aynı zamanda Blog the Nursing Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Farklı sorularınız olursa yine oradan yönlendirebilirsiniz. Story kısmında cevaplayabiliriz Sevde ile.
Evet.
Bu şekilde kanalıma abone olmayı da <laughs> unutmayın. Çok teşekkür ediyoruz.